Şaşırdınız değil mi? Arkadaşlar bu da günün ikinci videosu olsun. İlkinden biraz daha kısa. Orada konumuz Messi, Weghorst, Weghorst'un durumu. Ama şu an buradaki durumumuz, buradaki pozisyonumuz sağ bek. Ne oluyor sağ bekte? Efendim gündem Rosier. Neden gündem Rosier? Rosier ile ilgili işte Şenol Güneş idmandan kovdu, movdu gibi haberler çıktı. Ben de haberin kaynağını bilmiyorum. Araştırmıyorum çünkü kimseyi böyle yalanlamış duruma da düşmek istemiyorum. Tamamen sosyal medya üzerinden konuşuyorum arkadaşlar. Birincisi şunu net söyleyebilirim ki Rosier sıkıntılı bir oyuncu mu? Evet, hepiniz biliyorsunuz. Yani maçlarda da görüyorsunuz. Gördüğü kartları da biliyoruz. Yaptığı tartışmaları da biliyoruz. Çok mu hırslı, çok mu kendini kaybediyor? Evet doğru, bu doğal. Bu oyuncunun, bu şekildeki bir oyuncunun antrenmanlarda da böyle bu şekilde olmasa da ufak tefek ufak tefek e, diye, diyebileceğimiz noktada esintiler olmaz mı? Olur tabii ki. Mutlaka olur. Quaresma da öyleydi. Şimdi Quaresma ile dört seneyi dört sene geçirmiş bir teknik direktörden bahsediyoruz. Adı Şenol Güneş. Yani Quaresma'nın kariyerinde dört sene aynı adamla çalışmışlığı yok diye biliyorum. Bir tek Şenol Güneş. Şenol Hoca onu iyi idare edebilmesini bildi. Şenol Hoca'nın döneminde antrenmandan aldı, oyundan aldı, git kardeşim içeride dinlen dedi, kendine gel dedi. Bunları yaptı. Bunu Rosier'e yaptı mı? E mutlaka. Rosier'in hani bir, bir tartışma olmuştur, bir şey olmuştur falan. Olabilir. Git içeride dinle. Ama bu antrenmandan kovulmak değil. Eğer kovulmaksa bakın size bir hikaye anlatayım. Valerien Ismael döneminde Weghorst bir oyuncuyla ikili mücadeleye giriyor ve o oyuncu Weghorst'a sert giriyor. Foul. Ama bayağı bir sert yani. Futboldan birkaç ay uzak kalmasını sağlayabilecek sertlikte bir hareket. Ve Weghorst çıldırıyor tabii ki. Valerien Ismael diyor ki sen diyor git. İdmanı terk et diyor. Bu kovmak değil. Bu ne biliyor musun? Delirmiş çünkü. Yani kafası o an için sakin değil. Git dinlen diyor. Ve dinleniyor. Sonra hoca gidiyor onunla tek başına konuşuyor. Sonra idmanlarda devam ediyor. Bunda da böyle bir durum olduğunu duyuyorum. Duydum. Ama e, Rosier'in o anki isteksizliğinin, yani isteksizlik diye yazıldığı için söylüyorum, o anki durumunun bugün yapılan sağlık açıklamasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani daha doğrusu biliyorum. Sorduk çünkü.
Cenk Tosun otuz dokuz derecede yattı. Daha yeni ayağa kalktı. Ee, ben kendim otuz dokuz derece ateşte geçen hafta yattım. Yani sekiz dokuz gün önce. Kemiklerimi sanki çekiçle kırıyorlar gibiydi. Bu ne demek? Ee, birçok eşimiz, dostumuz hasta. Ciddi bir salgın var arkadaşlar. Çoluğunuzu, çocuğunuzu koruyun. Bunun adını bilmiyorum. Ne gribi ise ama hırpalıyor arkadaşlar. Kendimden biliyorum. Yani ben bayağıdır böyle bir grip olmamıştım. Bayağıdır, yıllar oldu böyle bir grip olmamıştım. Salgın var. Zaten takımlarda, makımlarda, kamplarda, mamplarda bu olur. Dolayısıyla Rosier'de de böyle bir durum olduğu açıklandı. Muhtemelen e, bitik bir şekilde antrenman yaptığı için ona dediler ki sen git dinlen. Tam tersine Şenol Hoca onu kazanmak için elinden geleni yapıyor. Ama şunu da eklemek istiyorum. Bu kanalı takip edenler benim Rosier ile ilgili eski e, videolarıma baktığında Rosier ile ilgili bazı yorumlarda şunu kullandım. Sen Beşiktaş'ın çocuğu olabilirsin. Sen bu takıma gelmek için büyük fedakarlıklar yapmış olabilirsin. Arkanda bir taraftar gücü var. Ama bunu bak bundan dolayı Beşiktaş'a zarar veremezsin. Sen ayrı telden çalamazsın. Akordun dışına çıkamazsın. Önder Hoca da, Sergen Hoca da, Valerien Ismael Hoca da sende sıkıntı yaşadı. Ee, bu nedenle söyleyeyim. Yani sen ahengi bozamazsın. Kendini kaybedemezsin. Beşiktaş'ın topçusu olduğunun farkına varmalısın. Beşiktaş'ın formasının ne olduğunu bilmelisin demiştim. Bugün gene aynısını söylüyorum. Bak bugün gene aynısını söylüyorum. Ve bunu ne olduğunu ona anlatabilecek en iyi hoca şu an takımda. Sergen Hoca anlatamaz mı? Anlatırdı. Ama Şenol Hoca bu tür oyuncular konusunda çok daha fazla tecrübeli. Yaşından dolayı. Yani yetmişin üzerinde bir teknik direktörden bahsediyoruz. O nedenle belki elli yaşındaki Şenol Güneş bunu çözemezdi. Ama şu anki Şenol Güneş bunu çözebilir. Çözerse de iyi olur. Çünkü bana göre de bu ligin en hızlı sağ beki arkadaşlar. En hızlı sağ beki. O nedenle Rosier'de öyle hani korkulacak, kadro dışı, takımdan ayrı düz koşulan öyle bir durum söz konusu değil. Ama o ufak tefek sıkıntıları da Şenol Hoca giderebilecek derecede bir teknik direktör. Heykeltıraşım diyor ya. Heykeltıraş ne yapıyor? Kabası ortada, inceleri yapıyor. Burada da zaten Rosier'in kabası var. Şimdi onun fazlalıklarını alacak. Fazlalıkları aldığı zaman görün. Yapar hoca.
Ee, yani haber yalandır demiyorum. Çok da anlatıldığı gibi yazıldığı gibi de demiyorum arkadaşlar. Bugünkü çıkmama nedeni, ben de sevgili Meriç Müldür ile konuştum. Adam yatıyor dedi otuz dokuz derece ateşte. Yani Meriç abi biliyorsunuz kulübün yeni iletişimden sorumlu e, ismi. E, benim de Milliyet Gazetesi'nden ustamdır. İyi de bir ustadır. İyi de bir gazetecidir arkadaşlar. E, o nedenle kendisiyle de konuştuk. E, öyle bir e, durumdan da bahsetti. Ama ve lakin e, şunu da ekleyelim. Rosier'in yeni dönem, yani bu DünyaKupası sonrası dönem için çok heyecanlı olduğunu biliyorum. Yani sanki sezon yeni başlıyormuş gibi. Çok istekli ve arzulu olduğunu biliyorum. Ee, kendini de oraya göre hazırlıyor. Gribal enfeksiyonun getirdiği sıkıntılarda böyle şeyler olur efendim. O yüzden diyoruz ki enseyi karartmıyoruz. Ee, Emrecan'ın burnunda bir kırık durumu var. Geçmiş olsun diyelim. Düzelir. üç maç oynandı. Bir tane daha oynanacak bu yakın zamanda. Zaten dün DünyaKupası vardı. Bugün de DünyaKupası bitsin. O günün akşamı, ertesi günün akşamı sevgili Onnik Azinyan'la birlikte Beşiktaş'ın hazırlık maçlarına bakarak son durumunu değerlendireceğiz ve soru cevap ilerleyeceğiz arkadaşlar. Onu da belirtelim. Ama bugünlük bu kadar olsun. Şimdilik kendinize iyi bakın güzel insanlar.